Evet dostlar, herkese yeni bir videodan daha selamlar, sevgiler, abiler, ablalar, kardeşler, arkadaşlar, dostlar. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum dostlar. Bugün sizlere yine güzel bir uygulama tanıtacağız. Yeni bir uygulama tanıtacağız. Her zamanki gibi dostlar, YouTube kanalımızda ilkler gelmeye devam edecek dostlar. Sizlere devamlı aynı uygulamaları tanıtmak değil de daha çok çeşitli böyle değişik bulduğumuz uygulamaları tanıtmaya devam edeceğiz dostlar. Bu yüzden bizi YouTube kanalımıza abone olursanız, takip etmeye devam ederseniz, Telegram kanalımıza da katılırsanız bu e, uygulamalardan, A P K'lardan güncel olarak haberleriniz olacaktır dostlar ve de sizin faydanız olacaktır. Hemen geçelim dostlar. Uygulamamız neydi? E, Family dört K dostlar. Bu şekilde açalım hemen uygulamamızı. Bu arada uygulama size direkt bu şekilde açılmayacak dostlar. Size kullanıcı adı ve şifre vereceğim. Bunu anlatacağım nasıl yapacağınızı. E, kullanıcı adı ve uygulama isteyecek, şifre isteyecek size uygulamaya girişte dostlar. E, uygulamaya girerken kullanıcı adını gireceksiniz ve şifreye gireceksiniz ve bu şekilde login yaptıktan sonra bu arayüzle karşılaşacaksınız dostlar. Çok güzel bir arayüzü var böyle bu şekilde. Arayüzü benim gerçekten hoşuma gitti. Şimdi dostlar şurada Live T V kanalları var. Şuraya tıklayalım şöyle şu şekilde. Ee, tabii ki kanalı açmayacağım ben. Ee, şurada size göstermek için dostlar. Şöyle yaptığımızda e, bu şekilde e, dünya kanalları var. Burada kanal listesi var dostlar. Ve de e, canlı kanal bölümünde şurada gördüğünüz gibi sağda büyüteç işaretine tıkladığınız zaman buradan aramak istediğiniz kanalın adını yazdığınız zaman mesela şöyle burada bu şekilde görebiliyorsunuz dostlar. Türk kanallarında bu şekilde buradan aradığınız kanalı da bulabiliyorsunuz dostlar. Çeşitli ülke kanalları var. Ee, çeşitli kategoriler altında ayrılmış. Ee, dediğim gibi en kolay, çünkü bakın iki bin dokuz yüz on dördüncü sırada, yani o kadar çok kanal var. Daha fazlası da var dostlar. O yüzden böyle yazarak aramanız kanalı e, sizin açınızdan daha kolay bulmanızı sağlayacaktır dostlar. Hemen buradan geri diyelim dostlar. Live T V kısmı bu şekilde. Oradan e, dilediğiniz ülkeyi de seçip ülke kanalları da var dostlar. Onların e, arama yerinden bulabilirsiniz dostlar. Ülke kısaltmasını yazarsınız. Mesela T R gibi, U K gibi, mesela atıyorum işte hangi ülkenin kanalını izleyeceksiniz. Onun, onun kısaltmasıyla beraber kanal adını da yazarsanız rahat bir şekilde bulabilirsiniz dostlar. Oralara fazla girmeyeceğim. E, siz kurcalayıp daha rahat bir şekilde görebilirsiniz dostlar. Şurada da Movies kısmı var dostlar. Burada filmler kısmı, yani bu şekilde Şu sol taraftaki menüde gene e, gördüğünüz gibi kategoriler var dostlar. İstediğinizi e, şu en sağda yazan e, mesela ülkelerin kısaltmış, kısaltılmışları dostlar. Mesela Arjantin, A R, E N İngilizce, E N'ler İngilizce. Bu şekilde kısaltmaları var dostlar. E, şu şekilde gördüğünüz gibi Arjantin, Arapya'da, Ukrayna, bu şekilde Germanya, Fra- Almanya, Fransa, orijinal dilde mesela bu şekilde İtalya, Türk İş burada gördüğünüz gibi. Şöyle tıkladığınız zaman da burada e, çeşitli filmler gördüğünüz gibi. E, tabi göremeyeceksiniz. Bu filmlerin üzerine blurlayacağım, siz göremeyeceksiniz. Güncel filmler dahil burada bulunuyor dostlar. Buradan da siz e, detaylı bir şekilde incelersiniz. Ve şurada m, kanal e, film gruplarını, film kategorilerini hangi ülke dilinde, hangi dilde izlemek istiyorsanız o şekilde seçip izleyebilirsiniz. O da sizin zevkinize kalmış dostlar. Bir, bir ailede film var dostlar. E, Türkçe film serisinde yerli yabancı Türkçe güncel ve eski filmler olmak üzere dostlar bayağı var burada. Yani bayağı tatmin ediyor. Film kısmı bayağı, arşiv bayağı geniş dostlar. Gene dediğim gibi siz burayı detaylı bir şekilde incelersiniz. Ben buraları fazla uzatma, uzatmayacağım. Zaten siz detaylı bir şekilde bakacaksınız dostlar. Şöyle bir geri diyelim. Hemen seriler bölümüne gelelim dostlar. Ve bu şekilde seriler bölümünde de aynı filmler gibi dostlar. Gene solda kategoriden Turkish Series diyeceğim ben. Ve burada bakın Turkish Series, Turkish, iki tane Turkish Series var dostlar. Neymiş farkı bunların ikisinin? Evet dostlar, biri yani Türk, anladığım kadarıyla biri Türkçe dublaj olanlar, biri de Türkçe Türk dizileri. Öyle sanırım. Yok, ikisinde Türk dizileri var ama iki kategori yapmışlar. Bu da güzel olmuş. Daha farklıları da var. Evet dostlar, burada güncel diziler var. Evet, güncel diziler de var burada dostlar. İlk sırada güncel diziler var ama diziler bölümü biraz şu alttakine bakalım. İki bölüm yaptıkları için mi? Evet. T V dizileri. Evet dostlar, bir T V dizileri bir de ücretli platform dizileri olarak galiba ayırmışlar. Bayağı bir e, dizide burada var dostlar. Hatta şöyle söyleyeyim, güncel dizilerin birçoğu var. Güncel ve eski dizilerin birçoğu var. Bayağı bir e, tatmin edici içerik var bu şeyde de. Diziler bölümünde de e, sanırım sizi tatmin edecek kadar var dostlar. Hemen geri diyelim. Ve bu dostlar, bu verdiğim kullanıcı adı ve şifre dokuzuncu ayın ikisine kadar iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayın ikisine kadar açık. Ondan sonra da değişik kodlar tabi bulabilirsiniz. E, nerede bulabilirsiniz? Tabi bu uygulamayı da nerede indireceksiniz? Nereden bulacaksınız? Uygulama güzel, hoşunuza gitti. Tanıttık. Dostlar bunu bu uygulamayı indirip yüklemeniz için önce şuraya geliyorsunuz YouTube'da. Şu videonun altında e, abone ol ikonu var, kırmızı. Buna tıklıyorsunuz dostlar. Abone ol ikonuna tıklıyorsunuz ve abone ol diyorsunuz. Kanalımıza, No Name kanalımıza abone oluyorsunuz, YouTube kanalımıza dostlar. Çünkü bize destek vermek için dostlar. Niçin bu bizim için önemli? Çünkü daha yeni bir kanalız ve abone sayımız çok az. Ve de şöyle bir şey oluyor dostlar. Biz uygulamayı paylaşıyoruz, bir uygulamayı. Mesela bir ay önce, iki ay önce paylaşıyoruz uygulamayı. Sonradan e, daha çok izlenen kanallar alıp onu paylaşıyor yeni gibi. Ve de <laughs> bizden fazla izleniyor. O yüzden biz de bunun önüne geçmek için dostlar, e, şuradan abone sayımızı arttırmak için bize destek olursanız ve yüzde yüz tamamen ücretsizdir dostlar. Abone ol butonuna tıklarsanız ve de bildirim zilini açarsanız herkesten önce birçok yeni uygulamaya ve e, bazı bunların bazıları ücretli olanlar ama biz ücretsiz olarak e, yayınlıyoruz dostlar. Nasıl yayınlıyoruz? Bulacak, nasıl buluyoruz mesela? Nasıl ulaşacaksınız siz? E, bu uygulamaya, tanıttığımız uygulamaya nereden edineceksiniz? Nasıl kullanacaksınız? Hemen şuradan daha fazla göster seçeneği var dostlar. Videonun altında açıklama kısmı. E, buradan Telegram kanalımıza katılacaksınız dostlar. En basit yolu budur. Telegram kanalımıza katılacaksınız. Şu şekilde hatta gösterelim Telegram kanalımıza dostlar. Ben şimdi bilgisayarda gösteriyorum. Siz bunu telefonunuzda, tabletinizde de Telegram uygulamasına yönlendirileceksiniz. Ee, Telegram'la açacaksınız ve gruba katıl diyeceksiniz dostlar. Gruba katıl dediğiniz zaman grubumuz bu şekilde dostlar. Burada e, birçok uygulama e, burada tanıtılmış ve de ulaşabileceğiniz e, indirme linklerini buralarda bulabilirsiniz dostlar. Sadece e, şey değil, uygulama değil dostlar. E, M uçu dosyaları, M uçu linkleri, S T B M E C kodları ve daha e, bilgisayar programları ve buradan güncel film, diziler dahil olmak üzere e, buradan e, bir göz atmanızı tavsiye ederim dostlar. Burada sizi tatmin edecek kadar içerik olacaktır ve de yeni ve güncel versiyonlarıyla dostlar. Hemen gelelim tekrar şu YouTube kanalımızın olduğu yere. Buradan tabii ki bir baş parmak like işareti de atarsanız dostlar bize bizi de sevindirmiş olursunuz, mutlu etmiş olursunuz. Bu da bizim e, çok hoşumuza gider. Bir diğer yöntemse dostlar web sitemiz var. Oldu ki Telegram kullanmıyorsunuz. Web sitemiz var. E, Telegram kullanmıyorsanız buradan burayı bir ziyaret edin dostlar. Şöyle şu şekilde oraya da bir gidelim, tıkladığınız zaman bizi bekleyen e, web sitemiz bu şekilde dostlar. Sizi karşılıyor gene. Buradan P C programları var dostlar. Bakın buraya tıkladığınız zaman burada e, bilgisayar için olan programlar var. Sonra burada e, A P K dosyaları şu şekilde geldiğiniz zaman burada A P K dosyaları sayfasında olduğunuzu gösteriyor zaten. Şurada dostlar aşağı doğru indiğiniz zaman burada birçok uygulamaya güncel versiyonlarını ve özel versiyonlarına başka yerde bulamayacağınız, tabii ki bizden çalmadılarsa bulamayacağınız birçok e, uygulamaya ulaşabileceksiniz dostlar. Bunu da belirteyim. E, o yüzden mutlaka e, bunlardan haberdar olmak için herkesten önce ve de çünkü bu neden önemli dostlar, sizin için de önemli. E, biz diyoruz abone olun, e, tamam bizim için destek oluyorsunuz ama sizin için de bildirim zilini açmanız sizin de faydanıza oluyor dostlar. Neden oluyor? Çünkü bazı uygulamalar ve bazı paylaştığımız linkler dostlar sınırlı sayıda kullanıcı için oluyor dostlar. O yüzden e, ilk giren, mesela şöyle şöyle tarif edeyim size. E, bir yüz kişilik bir havuz düşünün. E, yüz kişi içine ilk gelen yüz kişi içine girebiliyor. Sonra bir kişilik daha yer yok yani orada. yüz birinci kişi geldiği zaman giremiyor o havuza. Yani o şekilde düşünün bu bazı uygulamaları ve bazı M üç linklerini dostlar. O yüzden e, sizin de faydanıza bu kanalımıza abone olmak ve bildirim zilini açmak ve de Telegram kanalımıza katılmak dostlar. Ve de e, soru, öneri ve görüşlerinizi de şuradan e, herkese açık bir yorum ekle kısmından buraya gelip yorumlarınızı yazıp e, işte düşüncelerinizi, görüşlerinizi, hakaret, siyaset ve de dostlar hakaret, siyaset içermeden, küfür ve de küfür etmeden buradan istediğiniz şekilde yazıp yorum yap diyerek bize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bize ulaşmak bu kadar basit dostlar. Dediğim gibi e, sizin için e, en en önemli olan şey e, bu uygulamalardan, bu M üç linklerimizden e, anında faydalanmak, anında haber almak için şuradan yapacağınız tek şey bedava bir şekilde üç saniyenizi ayırarak abone ol ikonuna tıklayıp kanalımıza abone olmak, YouTube kanalımıza ve de Telegram kanalımıza katılmak ve ondan sonra geri kalan şey sadece bildirimleri beklemek dostlar. Günlük olarak e, elimizden geldiğince paylaşım yapıyoruz zaten. Onu da oradan en yeni uygulamaları, tabii ki bizim amacımız en yeni ve değişik uygulamaları tanıtmak dostlar. Herkesin tanıttığı gibi e, aynı şeyi yapmak istemiyoruz. Aynı uygulamayı beş sefer tanıtıp güncelleme geldi, bakın bunu bir daha güncelleyelim, böyle yapalım. Yani bir, hadi bir daha güncelleme geldi, bir daha video çekelim. Öyle on beş tane yirmi tane video çekmek istemiyoruz dostlar. Sadece gerekli olduğunda uygulama güncelleme artık bilmeyen yok sanırım içinizde. Yani güncelleme, ha, bir sürüm çalışmıyorsa belki başka bir yerden yayınlandıysa o zaman belki çekeriz dostlar. Başka türlü olmaz. Aynı aynı uygulamayı yirmi beş sefer çekmeyiz dostlar. Çekmemeye çalışıyoruz. Yani başkalarının yaptığı gibi o şekilde yapmaya, yapmamaya gayret ediyoruz. Ha, ancak ne olur? Ee, bazı videolarımız silinir. Onun yerine daha değişik, sansürlü bir şekilde aynı uygulamayı tanıtmaya çalışırız dostlar ki sizler bundan faydalanın diye. Çünkü Şöyle söyleyeyim. yetmiş seksen tane videodan on on beş tane kaldı. Çoğunu silmek zorunda kaldık dostlar. Ee, yayın politikaları gereğince tabii ki orada ve onları da şimdi bazı tanıttığımız uygulamaların tekrardan bazılarını çekmeye çalışıyoruz. Ee, daha dikkatli bir şekilde ki sizler bundan faydalanın diye dostlar. Ee, bunu da başka kimse yapmaz, yani riske atmaz kanalı, kanalını. Çünkü bayağı bir ihtar aldık. Hatta bir hafta boyunca da kapalıydı. Hiçbir şekilde paylaşım yapamadık dostlar. O yüzden sizler de bu deste-, bize destek olursanız, bu, bu size ulaştırmaya çalıştığımız uygulamalar için bize destek olursanız abone olarak ve de beğeni, yorum atarak, yani nokta olsa şuraya nokta dahi olsa şuradan bir yorum, yani adınızı bile yazsanız veya işte okey falan tamam diye yazsanız bile o bile bir şeydir dostlar. O bile bize destek olur. Yani abone olmak da çok zor değil dostlar. Videoları çok kişi izliyor. Mesela bir on beş yirmi gün önce paylaştığımız video yedi bin sekiz bin izlenmiş mesela. Abone, <laughs> abone sayımızın <laughs> neredeyse on katı diyeceğim size. O şekilde yani o, o kadar kişi izliyor. Şu o kadar kişi faydalanıyor. Şuradan üç saniye ayırıp abone olmuyorsunuz dostlar. Bu da gerçekten bizi üzüyor. O yüzden bize destek vermek istiyorsanız ve de bu tarz içeriklerin, bu tarz videoların e, sizin için daha kaliteli ve daha fazla gelmesini istiyorsanız e, bizim de bu emeğimize karşı bir emeğimize saygı duy-, duyarak ve en azından ücretsiz bir şekilde üç saniyenizi beş saniyenizi ayırarak şuradan abone olursanız nacizane bizi çok ama çok mutlu etmiş olursunuz dostlar. Neyse, videoyu daha fazla uzatmayacağım dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar.